Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Demet Özdemir'e yeni dizi teklifi. Sizce partneri kim olmalı? Star T V için Hande'den dizi dizisini uyarlamaya hazırlanan Ay Yapım Demet Özdemir'e başrol teklif etti. Star T V ekranları yeni sezon için Ay Yapım'a bomba bir dizi anlaşması yaptı. bin dokuz yüz sekseninci yıllarda yayınlanan Amerika'nın yapımı Hanedan dizisine ülkemizi uyarlanıyor. Netflix'te yayınlanan yeni versiyonu izlenme rekoru kıran dizi Dallas'tan sonra en çok izlenen pembe dizi unvanına da sahip. Oldukça varlıklı olan iki ailenin çocukları ve yaşadıkları kıyasıya çekişmelerin anlattığı dizinin yerli versiyonu için şu günlerde hummalı bir çalışma yapılıyor. Dizi için teklif giden oyuncular arasında Demet Özdemir de var. Özdemir tatil dönüşü aldığı çok sayıda teklif arasından seçim yapacak. Sizce Demet Özdemir diziye yakışacak mı ve partneri kim olmalı? Kanala abone olun, her videodan haberiniz olsun ve yeni sezon için yeni diziler ekranda olacaktır. Her gün yeni video ile karşınızda oluyoruz. Sizden ricamız kanala abone olun, beğenin, yorum yapın ki öne çıkak ve kanal büyüsün. Sağlıkla, sevgiyle, huzurla kalın.